Sevgili arkadaşlar, bitirirken grup toplantımızı, bugün sekiz Nisan Dünya Çingeneler Günü ya da Romanlar Günü. Ee, Nisan bin dokuz yüz yetmiş birde Çingenelerin sorunlarını tartışmak üzere Londra yakınlarında ilk uluslararası e, Roman Kongresi toplanmış ve o gün e, ona atfen bin dokuz yüz doksan yılından bugüne sekiz Nisan e, Çingeneler Günü olarak e, kutlanıyor. Türkiye'de nüfusları beş milyona yakın e, Çingenelerin, ama ne yazık ki Çingeneleri biz ne zaman hatırlıyoruz? İşte kentsel dönüşüm projelerinde, yaşam alanlarında terk edildiklerinde ve Türkiye'de en çok ayrımcılığa maruz kalan halk olması itibariyle hatırlıyoruz. Biz e, Anayasa Komisyonu'nda bu konuda Roman yurttaşların hayat standartlarının yükseltilmesi, ayrımcılığın sosyal, kültürel ve ekonomik alandaki izlerinin silinmesi, Roman kültürüne ve yaşam tarzına uygun olarak barınma, eğitim, sağlık ve istihdam konusunda alınacak önlemlerin yasayla belirlenmesi konusunda bir öneri verdik ama A K P, C H P, M H P bu önerimizi reddettiler sevgili arkadaşlar. Onlar sadece kendilerini ilgilen, <laughs> ilgilendiren konularda ifade ediyor. Biz Halkların Demokratik Partisi, Barış ve Demokrasi Partisi bu ülkenin en yoksulları, en diptekileriyle birlikte mücadele ediyoruz. O açıdan bugün sekiz Nisan Dünya Çingeneler Günü'nü kutlarken onlar şahsında bu ülkede ayrımcılığa uğrayan, nefret söylemine maruz kalan, ötekileştiren, asimilasyon politikaları sonucunda gerçekten neredeyse yok olmaya e, yüz yüze kalan tüm halkımızı buradan bir kez daha e, saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz ve diyoruz ki yalnız değilsiniz. Halkların Demokratik Partisi sizinle. Bu vesileyle de tüm halkımızı bir kez daha e, halkların kardeşliği, demokratik e, bir geleceği birlikte kurma ısrarımızın olduğunu ifade etmek istiyorum.